Merhabalar. Şimdi e, M S I sayıcılardan bahsediyorduk. Senkron olandan bahsediyorduk. Şimdi bunların e, kullanım alanlarından iki tane örnek var. Birisi Word Time Signal. Ben buna e, darbe kontrol sinyali diyorum ama Word Time Signal daha yaygın kullanılan bir ad. Bir de Ring Counter'ı anlatacağım bu videoda. Şimdi Word Time Signal'dan başlayalım. Bunu ilk defa nerede kullandık? Adını ettik de bu işareti sonra e, üreteceğiz dedik. Şimdi onu üretmiş oluyoruz. Bahsettiğimiz yer de seri toplama devresiydi. Orada demiştik ki e, dört bitlik iki tane sayıyı topladığımız zaman çıkışta dört bitlik bir toplama sayısı çıkıyor ama aynı telin üzerinde çıkıyor. Aynı telin üzerinde ben bunun e, bütün bitlerini kafamda tutmam lazım. Oraya bir register koruz demiştik. Şimdi eğer sizin merkezi saat sürekli çalışıyorsa o register'da datayı tutamazsınız. Saat çalıştığı müddetçe gider. Şimdi onun için dört bit uzunluğunda bir bir işaretini uygularsak, yani onu şimdi çizip öyle anlatayım daha iyi olur. Şimdi şuradan bunu kopyalayayım. Neden bahsettiğim daha iyi anlaşılacak. Şu sayfa. Şimdi şunu diyorum yani. Siz bir sistemin, merkezi saatle çalışan sistemin belli bir zaman aralığında çalışıp ondan sonra durmasını istiyorsunuz diye düşünelim. Şimdi bu da dört saat darbesi olsun. Yani merkezi bir saat var. O saat devamlı gidiyor. Ben istiyorum ki bunun içerisinden yalnızca dört tanesini için çalıştırayım. dört saat darbesi. Ondan sonra dursun. Şimdi bu ne demek? Bir saat darbesi üreteceksiniz demek. Bunun süresi içerisinde dört tane saat darbesi olacak sürede olacak. İşte şu işarete biz dört bit word time signal diyoruz. Şimdi bunu nasıl elde edersiniz derseniz, bakın şöyle elde edersiniz. Bir tane V kapısı, sürekli clock'u buraya uygularsınız. Buraya da gelirsiniz, bu dört bit signal uygularsınız. Çıkışta ne olur derseniz dört bitlik clock gözükür. Başka hiçbir şey gözükmez. Bunu da gelip siz sizin aletlerin merkezi clock girişine bağlarsınız. Sizin aletler dört saat darbesi için çalışır ve durur. Şimdi böyle bir sinyali elde etmenin Nasıl olacağını burada anlatacağız. Onu anlatırken de kullanacağımız eleman M S I sayıcı olacak. Şu devre yani. Şurada bakın bir sayıcı var. Şimdi burada da S R bellek elemanı var. Hatırlatmak için onun tanım bağıntısını buraya hemen çizivereyim. Şu Y, şu S R, şu şöyle sıfır bir sıfır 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 bir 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 sıfır. Bunlar yasak girişler, uygulamıyoruz. Burada da uygulanmamış olacak. sıfır bir sıfır sıfır bir bir. Tanım bağıntısı bu. Şimdi inceleyelim. Clock girişi var. Clock'a direkt bağlanmış. Clock girişinde gelmiş bir counter'a bağlamış. Counter da sayıyor. Şimdi S girişine ise bir sinyal uygulamış bakın. Şimdi başlangıçta counter hiçbir şey saymazken burada sıfır var. Yani şu hal değil mi? R'de sıfır var. S'ye bir gelmiş. Yani şu bir sıfır var. Değil mi? Şimdi bir sıfır olunca çıkış bir oluyor. İşte e, bellek elemanın çıkışındaki Q bir olmuş. Burayı anlattım. Şimdi sonra ne oluyor derseniz, başlangıç sinyali bir darbe verdiniz, ondan sonra yok. Şimdi burası sıfır, burası da sıfır. Şimdi bu ikisinin sıfır olduğu aralık ta bellek elemanı ne yapıyor dersiniz? Durumunu koruyor. Ne zamana kadar? Şu R bir olana kadar. Peki R ne zaman bir oluyor? Counter'ı e, sayıyorum ya, sıfırdan on beşe kadar sayar bu dört bitliyse. E, buraya yediye geldiği zaman bunun üçü de bir olacak değil mi? Yani tam şu anı söylüyorum şimdi. Onu başka bir renk yapayım. Şuraya gelince bir olacak. Şimdi burası bir olduğu zaman counter, o zaman şunları silerek yapayım ki anlaşılsın daha iyi. Şimdi buraya bir gelecek. Bu ne? Ee, S ne? S sıfır değil mi? S sıfır. Yani şu, e, nereye bir gelecek deyince R'ye bir gelecek dedim. Onu, onu yukarıya koydum. Onu sileyim, doğru yerine koyayım. Şuraya bir geldi. yedi olduğu zaman bir geldi yani. Şimdi şurada bir var, burada sıfır var. Şimdi sıfır bir olunca ne oluyormuş? Bakın sıfır oluyormuş. Ne zaman olacak? İki, bir sonraki sekizinci saat darbesi gelene kadar çıkışım bir olacak. Şimdi bakın ne yaptım. Şuraya bakın. Bu zaman aralığında sekiz tane saat darbesi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bakın.
Şimdi demek ki sekiz saat darbesini ben göreceğim bir sinyal ürettim. Ona da word time signal diyoruz. İşte bunun anlamı şu. Gelip ben şunun çıkışını onu şöyle alayım. Ha, şunu şuraya alarak yapayım yani. Şunun çıkışını bir tane V kapısına bağladım. Buraya da clock bağladım. Tamam. Şimdi bu V kapısı çıkışında ne göreceğim derseniz şu sekiz tane biti göreceğim. sekiz tane clock göreceğim. Ondan sonra sıfır göreceğim. sekiz clock. Önü sıfır, sağ, sağ solu, önü arkası sıfır. Şimdi bu ne demek? Ee, bunu bu merkezi clock'la çalışan devre sekiz saat darbesi için çalışacak. Ondan sonra duracak. Bu ne demek? sekiz bitlik iki tane e, sayının toplamasını yapan seri toplama devresi yapmışsınız. Onun çıkışındaki S çıkışını da bir ötelemeli register'a bağlamışsanız, o register sekiz bit çalışacak demek, benim toplamı ben göreceğim demek. E, register'ı bağlamasaydınız onu e, aynı telin üzerinde bütün bitleri görecektiniz ama e, hatırlamanız mümkün değildi. Zaten görmeniz de mümkün değil. Milisaniyeler mertebesinde oluyor. İşte size bir counter uygulaması yaptım. Pratikte de ihtiyaç duyduğum bir işareti nasıl bunun aracılığıyla ürettiğimi söylemiş oldum. Şimdi buradan tekrar başa geçelim. İkinci örneğe gelelim. Onun adı da ring counter. Yine böyle e, ne diyelim ardışıl sistemlerde ihtiyaç duyduğumuz işaretleri üretme araçları yapıyoruz yani. Şimdi bu da ring counter. Ring counter'ın da esprisi nedir derseniz bakın bu e, şimdi çıkışa bakın. Bir clock var. Şimdi bu e, önce olayı anlatayım ne olduğunu, sonra bunu nasıl elde ettiğinin iki alternatifle söyleyeceğim. Şimdi olay şu. E, saat darbesi geldikçe siz her bir saat darbesinde sizin sisteminizde başka bir alt devrenin çalışmasını istiyorsunuz. O alt devrenin çalışmasına ilişkin olan kontrol işaretlerini üretmem lazım. Örneğin şimdi şu T sıfıra bakalım. Aa, bunu ama kopya çekerek göndereyim de daha iyi anlatayım. Şöyle yapayım. Aha, şuradan makasla keseyim. Evet, yeni sayfa. Şimdi bakın şu zaman aralığını çizeyim.
Yani bu saat darbesinin düşen kenarına ilişkin iki zaman aralığı değil mi? Buna şimdi T sıfır diyorum bakın. T sıfır zaman aralığında diğer bütün çıkışlar sıfır. Bir bu bir. Bu ne demek? Bu zaman aralığında siz diyelim ki sizin sisteminizin A kısmını çalıştırıyorsunuz. Şimdi ikinci zaman aralığına bakıyorum. Aa dur, öyle yapmayacaktım. Onu daha güzel çizeceğim. İkinci zaman aralığına bakıyorum. Şu. Şimdi bakın bir bu bir, diğerleri sıfır değil mi? Sıfır, sıfır, sıfır. Şimdi bu zaman aralığında da şu zaman aralığını onu o zaman mavi yapayım. Şu zaman aralığında geliyorum B'yi çalıştırıyorum. Çünkü B'ye bir işareti gidiyor, diğerlerine sıfır gidiyor. Ee, böyle şeyler yapayım. Buraya da C kısmı diyeyim sizin devrenizin. Başka ne renk kaldı? A, B, C, D, yeşil, kırmızı, kırmızı kaldı. Şimdi diyelim ki dört tane bölüm var ya. Şimdi T sıfır anında A'yı çalıştırıyorum. Efendim T bir anında B'yi çalıştırıyorum. T üç anında, T, T sıfır, T bir, T iki anında yeşili çalıştırıyorum. Çünkü orası bir. Bu biri buraya gönderiyorum. Şimdi diğerlerine buraya bir gelirken ne geliyor derseniz hepsine sıfır geliyor bakın. Yeşil zaman aralığında yalnızca C çalışıyor. Neden? Çünkü bunlar sıfır. Şimdi şu zaman aralığına bakıyorum. Şu yani böyle onu ne yapayım şöyle kırmızıyla indireyim. Şu zaman aralığına bakalım. Bu yani T üç. T üçte yalnızca D'ye bir gelecek. Öyle ayarladım. O zaman diğerlerine sıfır gelecek. Yani ne olacak? D çalışacak, diğerleri çalışmayacak. Şimdi bu o, böyle büyük sistemlerde ihtiyaç duyulan bir şey. O da şu, diyelim ki sizin alt sistemleriniz sizin istediğiniz zaman aralığında çalışsın, sonra çalışmasın. Enable girişlerini düşünün onların. Enable ne zaman etmece, edecek, onun işaretini vereceğim. Şimdi böyle işaretleri nasıl üretiriz sorusuna cevap arıyoruz burada. Buna ring counter deniyor. Şimdi mesela ring counter'ı biz e, initial state'ini bir sıfır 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 olan bir register'a siz e, saat darbeleri uygulayın. Shift register modunda olsun, shift right modunda olsun ve saat darbeleri uygulayın. Ne olacak? Başlangıçta hemen şimdi bunu şey yapayım. Ee, Board'a atayım yani. Bakın ne olacak söyleyeyim size. Bunun üzerine diyoruz ki paralel load'u yaptınız. Burada bir sıfır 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 olsun diyorum. Şimdi mod mod vardı ya hani shift register'larda. Bu da shift right modunda olsun. Saat darbesi gelince bu bilgi sağa gidecek. Demek ki başlangıcında ne var? Şu var. Şimdi bir saat darbesi gelince ne olacak bu? Bir kayacak öteye ya. Şöyle olacak. Bakın buradan geriye doğru geldim aldım ya. Yani şu işaret bunun girişi olacak. Girişi olunca sıfır gelecek demek. Sonra bir tane daha saat darbesi uygulayın. O zaman sıfır sıfır bir sıfır olacak. Bir tane daha saat darbesi uygulayın. O zaman sıfır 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 bir olacak. üç saat darbesi sonra ben bütün bunları görürüm. Şimdi şu işaretlere bakın. Şu zaman aralığında buradan çıkışı alın. Bakın T bir yalnızca bir. Değil mi? Burada yalnız T iki bir. Burada yalnız T üç bir. Burada yalnız T dört bir. Sırası öbür sıfır, bir, iki, üçtü. Burada T bir, iki, üç, dört yazdım. Şimdi işte buna ring counter diyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu örnek register örneği doğru. İkinci örnek counter'la aynı işi yaparız. Bakın bu da counter'la aynı iş yapılmış. Onu da yeni bir sayfaya koyayım. Yeni sayfa. Şimdi bakın bu da bu istediğimiz ring counter'ı yaptığı işi yapar. Ring counter gibi çalışır demek istiyorum. Şimdi iki bit counter yapınca ne olacak? Bu sayacak. sıfır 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 bir bir sıfır bir bir. Şimdi bunu da geldim çıkışını iki bit counter'ın çıkışında, yani burada gözleyeceğim işaretler şunlar. sıfır sıfır gelmişse şu ne olacak? Decoder ya. Decoder hatırlarsanız neydi? iki çarpı dörtlük decoder şu idi. Buraya sıfır sıfır gelince bir sıfır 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 oluyor. Buraya sıfır bir gelince sıfır bir sıfır sıfır oluyor. Buraya başka bir renk koyuyorum. bir sıfır gelince çıkış sıfır sıfır bir sıfır oluyor. Hangisini kullanmadık? Aa, yeşil, kırmızı, siyah kullanalım. bir bir gelince sıfır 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 bir. Şimdi bakın bu ne oluyor? Bu zaman aralığı bakın T bir, şu T iki, şu T üç, şu T dört oldu. Şu decoder'mış. Şimdi aynen şuradaki göreceğim işaret bu olacak ya.
E işte size yani bunları şey diye alın diyorum. Şurasını e, T sıfır, T, T sıfır, T bir, T iki, T üç diye alın çıkışları. İşte size istediğim işareti ürettim. Bunu nasıl ürettim dersiniz? İşte bak counter'la ürettim. Şimdi burada ben çok basitini yaptım tabii. Bunun siz sekizlisini yapabilirsiniz değil mi? dört bit counter kullanırsanız o zaman ne olacak? Bu decoder üç, dört bit dört çarpı on altılık decoder olacak. on altıya kadar böyle tek bir çıkışın bir olduğu, diğer çıkışların sıfır olduğu işaretleri elde ederim peş peşe. Bunları da benim sistemimin alt sistemlerinin çalışma aralıklarını düzenlemek için kullanabilirim. İşte iki örnek vermiş olduk. Uygulama kaynaklı da örnek olduğu için hoş oldu. Şimdi bundan sonra ne anlatacağız dersiniz? Universal senkron e, sayıcıları anlatacağız. Bu da artık son bölümü olacak.